Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Türkiye'deki maden dosyasını incelemek istiyorum. Bir anket düzenledik. Orta kalite, derin bilgiler vermeye devam edeceğiz. Çünkü montaja ve e, kaynakları böyle harmanlamaya harcayacağımız zaman da yeni yeni konular işleyebiliriz. Sizin de anlayışınızı bekliyorum. Bu petrolle ilgili olacak <laughs> ama dünyada hiç duymadığınız büyük bir yalandan bahsedeceğiz. Petrol fosil yakıt diyenlere, bu işi bilenler arkadaşlar vallahi kargalar gibi gülüyorlar. Kak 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 diye. Yani bir yerleriyle gülüyorlar. E bu bir. İkincisi petrol tükenir, rezervler bitiyor falan bir masal. Ee, hiçbir zaman tükenmiyor. Petrolü belli bir değerde tutmak için bu yalanı uyduruyorlar. Hatta bunun içine elması da katabilirsiniz. Çok kullanılan, sanayi için kullanılan, öyle pek takı olarak değeri olmayan ancak büyüklerin değeri olan elması şu anda size küçücüğünü beş bin, on bin, yirmi bin dolarlara her eve soktular neredeyse. Yani biz burada daha çok petrol ve rezervleri üzerinde duracağız. Ee, inşallah eğer destek gelirse e, Türkiye'nin aslında bütün dünyayı satın alınacak daha ne rezervleri var. Öyle internette yüzde kırk falan toryuma bakmayın. yüzde yetmiş, yüzde sekseni Türkiye'de. Bor hakkeza öyle ortaya çıkmıştır. Aslında bir de osmiyum olayı var. Hani üzerine bir de dalga geçmeye kalktılar. İşi böyle sabote ettiler. Ama çıkartılmayan, bas bas bağırılan bir osmiyum olayı var. Petrol işine biz geri dönelim. Şu anda konumuz petrol. E, ilginçlik şudur. Ben de bir petrol kuyusu sahibi olmak istiyordum. Çocukluk hayalimdi. Ki belediyeden çıkartıldığım zaman e, petrol kuyusu o zaman yasa yeni çıkmıştı. Bir yer elde etmek için petrol mühendisi buldum falan, bayağı bir uğraştım. Ama sonuçlandıramadım. O biraz da e, benim herhalde biraz daha böyle yırtın, yırtınmam gerekiyordu. Ama şartlarım da çok elverişli değildi. Neyse, vardır bir hayır. Ee, şöyle ki e, dünyadaki en büyük petrol yatakları Tuz Gölü'nün altında ve kanıtlarımda ve bunu ben çeşitli toplantılarda, bakanların olduğu toplantıda bile söyledim. Ama gelip de nerede olduğunu soran olmadı. Romanımda bundan bahsediyorum, okuyabilirsiniz.
Ama petrolle ilgili çok ilginç iddialarımız var. Bakın ne dedik? Fosil yakıt değil. E ne bu? Aynı su gibi arkadaş. Çektikçe gelen bir şey. Bitti, kapanan rezerv yok. Kanıtlarını izleyeceksiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ha şey var. E, abone olup olmayın diye ben hay- hayatta söylemiyorum artık. O Allah'ın bereketidir. Olursa olursunuz. Ama olanlar lütfen zil buton, butonunu açsınlar. Çünkü videolarımı YouTube büyük ihtimal size göstermeyecektir. E, o açıdan e, abone olmuş olanlar zil butonunu rica ediyorum açsınlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sizinle paylaşmak istediğim çok düşüncem var. Ama bu akşam bunu yapma fikrim bu haberle başladı. Raman'dan petrol fışkırıyor. Hem de yetmiş iki yıldır. Evet, bin dokuz yüz kırk altıdan beri petrol çıkan Raman Dağı'ndaki Raman petrol havzamızdan bahsediyorum M T A tarafından.
Şöyle bakın. Aradan geçen yetmiş iki yılda Raman sekiz kuyusundan bir milyon ton aşkın petrol çıkarıldı. Yani orada şu anda bir kuyu varsa on kuyuya çıkarsak yetmiş iki yıl daha gidecekse yedi yıl gider ama hiçbir zaman hani bu yedi yılı petrolü dışarıya para vermeden otuz beş kırk milyar doları ülkemizde bırakarak geçirmiş oluruz. O parayla da yeni petrol kuyuları araştırabiliriz.
Rezervi biten petrol kuyuları diye arama yaptırıyoruz. Hiçbir haber, herhangi bir şey çıkmıyor. Gördüğünüz gibi bunu siz de yapabilirsiniz. Şu ana kadar rezervi biten bir petrol kuyusu haberi bulamadım. Bulabileceğinizi de zannetmiyorum. Çünkü daha önceki izlediğim belgesellerde de habire yeni rezerv bulundu, yeni rezerv bulundu diye kuyu eklemeye devam ediyorlar o kuyulara.
İlginç bir haber. Dünyanın ilk petrol kuyusu Pensilvanya'da açılan kuyu yüz elli yaşında. bin sekiz yüz altmış birde açılan ilk kuyudan halen günde kırk varil petrol çıkıyor. Ve on milyonlara ulaşıyor bu. Titusville kasabasında bin sekiz yüz altmış birde ilk olarak başladı. bin sekiz yüz elli dokuzda on altı kilometre falan böyle hikayesinden bahsediyor. Ve hala petrol çıkmaya devam. Kuyusu dünyada ilk açılan diye söyleniyor.
Ediyor.
Azerbaycan, Bulgaristan da petrolü biz bulduk söylüyorlar ilk kuyu falan diye ama bu işi sanayi haline getiren Drake'dir. Bu da broşürü. bin yedi yüz seksen, bin sekiz yüz yetmiş dokuzdaki broşür, petrol üretildi. Apache Havzası. Yani hiç okumuyorum. Bakacak da bir şey yok ama mesela kırk dört milyon varil bin sekiz yüz doksan iki Orta Kıta, Oklahoma iki yüz milyon varil, Doğu Teksas. Peki bunlar devam ediyor mu? Bakın bin dokuz yüz yılı, bin dokuz yüz on yılı, bin dokuz yüz beş, bin sekiz yüz doksan.
bin sekiz yüz altmış beş Kaliforniya'da açılan kuyular. Peki e, hala devam.
Ediyor.
Adamlar yüz yıldır, yüz yirmi yıldır çıkardıkları petrol için iki bin onda boru hattı yapıyorlar. iki bin on dokuz yılında Kanada Amerika Birleşik Devletleri petrol boru sistemidir. Batı Kanada, Illinois, Texas hepsini işin içine alan bir sistem. Bakın Drake kuyusundan bin sekiz yüz altmış dokuzda on milyon varil, yani öyle az buz çıkmıyor. Oldukça da verimli bir kuyu. Evet, otuz bir milyon varil, bakın. Ülkenin petrolünün yüzde elli sekizi bin sekiz yüz doksan bir. Üretim, Pensilvanya ve diğer eyaletler, e, işin içine girmeye başlıyor. iki bin yirmiye gelelim. A B D'deki petrol sondaj kulelerinin sayısı arttı. İlginç değil mi? yedi yüz otuz sekize ulaştı. Adamlar devamlı sondaj artıyorlar. Hani bunlar petrolü çıkarmayıp saklayacaklardı. Neden çıkartıp bitirmeye çalışıyorlar? Acaba bitiyor mu bu petrol? A B D petrol rezervi otuz dokuz milyar metreküpe ulaştı. iki bin on bir iki bin on sekizde kullanılan rezervlere rağmen yeni petrol sahalarının bulunması sonucu ülkenin petrol rezervi artmıştır. Hiçbir ülkenin arkadaşlar petrol rezervi azalmıyor. Çıkartıyorlar, satıyorlar. Diyorlar ki işte elli yılda bitecek bütün dünyanın petrolü. otuz yılda bitecek. Bu artıp duruyor. Yani bunu aslında bir elli yılda böyle sabit tutuyorlar. Habire rezerv arttı. Yeni rezerv bulduk. Ulan aynı yerde aynı kuyular yüz elli yıldır çalışıyor ve yan yana binlerce pompa çalışıyor. Ha, aynı yeri sömürüyorsunuz ve bu petrol bitmiyor. Ben sizin kafanıza bir soru işareti sokabildim mi sonunda? Ha? <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Bakın A B D petrol rezervinin değişimi. yüzde on dört iki bin on ikide artmış, yüzde on beş artmış, yüzde dokuz artmış, işte yüzde dokuz artmış, iki bin on altıda yüzde on bir azalmış, iki bin on yedide sıfır sıfır beş azalmış, iki bin on sekizde değişmemiş. Yani bu rezerv yalanını bir görebiliyor musunuz? Peki bunun bizim ülkemizde ilgisi ne? Cayır cayır adamlar petrol çıkartıyor. A B D günde on bir on iki milyon varil, Rusya on milyon varil, Suudi Arabistan on milyon varil, Irak'tan dört milyon. Tabi Amerika işi eline aldı. Kanada dört milyona yakın, Çin dört milyona yakın. Birleşik Arap Emirlikleri tabi bunlar Avrupa'ya, Amerika'ya yaslanmış. Yaslanmış değil ya, bildiğin oturmuşlar kucaklarına üç milyon üç yüz milyon varil. Kafalarına göre bunu istedikleri gibi çıkartıp gönderiyorlar. Peki azalıyor mu? Şu anda dünyanın en büyük üreticilerinde petrol. Baktınız artıyor. Enteresan değil mi? Ne oyunlar dönüyor.
Bakın Hürriyet'in iki bin iki yılı haberi iki milyon yedi yüz kırk dokuz bin ton ham petrol üretmişiz. Bu üretimimiz dört milyona çıkabilir diyor ve bize on beş yıl mevcut üretimle yeter diyor. A B D'nin mevcut üretimi ile rezervleri on yılda bitecek diyor. iki bin iki yılında A B D'nin rezervleri on yılda bitecek. Yani bunlar resmi rakamlarla açıyorlar. on yıl peki ne oldu? Hiç bir gram azaldı mı? Rezerv palavrası. İşin kısacası bu.
A B D dünyanın, A B D dünyanın en büyük ham petrol üreticisi haline geldi. Evet. Rezervi biten petrol kuyuları diye aratıyoruz arkadaşlar. Hiçbir yer yok, söylemiştik. Bu videoyu bu yüzden yapıyorum. Son dakika ülkemizde bulundu ve durmuyor. Emektar kuyudan yetmiş iki yıldır petrol çıkarılıyor. Evet, e, az çok coğrafyası iyi olanlar Raman Dağı'nda çıkan Raman kuyusunu herkes bilir ve Türkiye'nin yüzde on petrol ihtiyacını karşılıyor. Başka bulunamıyor mu? Başka kuyu açılamıyor mu? Bakın bu yetmiş iki yıldır bu petrol tükenmedi. Bakın bin dokuz yüz kırk altı yılında sekizinci kuyuda bulundu. Bir tane pompa. Bakın adamlar yüz elli yıllık kuyuların yan yana, e, e, şu pompalardan kaç tane koyuyorlar. E, ama bizimkiler hala bir taneden devam edip duruyorlar. Peki bu bize ne anlatıyor? Bakın şu önerim olacak öncelikle. Ya buraya bir tane daha koysak yüzde yirmi petrol ihtiyacımızı karşılayacağız. İki tane daha koysak yüzde kırk petrol ihtiyacımızı karşılayacağız. Yani bir yetmiş iki yıl daha bu petrol gidecekse bu sefer bölün dörde otuz beş, on yedi yıl daha gidecek. Ama yüzde yüz petrolümüzü karşılamış olacağız yeni yataklar bulunana kadar. Peki ne, neden bunun yanına bir iki tane daha kuyu kazılıp, üretim kuyusu kazılıp pompa konmuyor? Ki bitmiyor arkadaşlar. Bu petrol dediğiniz şey bitmiyor. Biten bir şey değil. Çünkü biten bir kuyu haberi bulamazsınız. Yani her seferinde aa ulan aynı kuyu lan aynı kazan yüz elli yıldır aynı pompalar ama aynı delik. Aa yeni rezerv bulduk. Oğlum yeni rezervi yanlarda, ilerlerde, ötede, beride bulursun. Aynı iller, aynı şehirler. Azerbaycan dünyada ilk petrol bulunan yer dedik. Hala petrol basıyor. Peki bu petrol nedir arkadaşlar? Sizce fosil yakıt mı? Kahkahalarla gülerler size ya bu işi bilenler. Kahkahalarla gülerler arkadaşlar. Yani e, şunu anladık mı? Bakın dünyanın en büyük toryum, bor. Bakın en büyük diyorum. Öyle yüzde kırk falanlara inanmayın. yüzde seksen doksanlarda e, borda da, toryumda da,
Hatta size şunu söyleyeyim, platinde ya, osmiyumda dünyanın en büyük rezervlerine sahibiz. Acayip bir ülkedeyiz ya. Yok yok ya, turizmi, dört mevsimi ya, bizim fakirlik çekmemiz zaten hani ben dünyanın en büyük saçmalığı ya bu, bu ülkede oturan insanların, bu ülkede yaşayan insanların, bu ülkenin bu bayrağın altında yaşayan birbirini seven insanların fakirlik çekmesi imkansız ya. Yani bu kadar e, soyulmamıza <laughs> rağmen ki o seksen milyar dolar gitti, hiç hesabı sorulabildi mi? Neler gidiyor? Gümrükler adamların elinde. Her şeyimize para kesiyor yabancılar. Ama e, bakın şunu anlayın. Bir, ben bu videoyu niye yaptım? Petrolü bir sorgulayın. Fosille ne alakası var? E, ki çok böyle dalga geçilir. Fosil yakıt diyenlere oğlum şey yapıyor yani, gülerler. E, ikincisi, bu petrol rezervi biten bir şey değil. Hadi bitiyor olsa bile oğlum elinde bir kuyu var. Petrolün yarın öbür gün yeni kaynaklar bulursun. Oraya ikinci kuyuyu bile açamıyorsun arkadaş. Bırak diğer madenlerini değerlendirmeyi. Bir tane kuyu açmana müsaade etmişler ki orada açan mühendisin de başına kim bilir neler gelmiştir. Onu da araştıracaktım. İkinci kuyu yanına açamıyorsun ya, üretim kuyusu. Yani böyle bir e, sistemi anlamış oluyoruz. Ayrıca da e, bu akşamı da böylece yeni bilgilerle değerlendirmiş oluyoruz ki Türkiye'de en büyük petrol kaynağı Tuz Gölü'nün altındadır. Oraları da yabancılar aldı.
Arkadaşlar bütün problem o adamlar otoriteye güven duyduğumuzu biliyorlar. Ona göre de medya, televizyon, profesör, bakın bunları ellerinin altına almışlar ve otorite ne derse ya mantığına uymuyor. Lan bu kadar ilaç kullanılır mı? Ya bu şeyde bir saçmalık yok mu? Falan hiçbir şeyi sorgulamıyoruz. Çünkü otoriteye acayip bir saygılı yetiştiriliyoruz. Bir şekilde düşünmekten uzaklaştırılıyoruz. O düşünüyorsa senin düşünmene <laughs> gerek yok. Bakın biraz düşündük. Ne kadar basit olduğunu her şeyin görüyoruz. Bakın burada size bir ilginçlikten bahsedeyim. Bizde kırk beş bin ton, Suudi Arabistan'da sekiz milyon ton çıkıyor. Çok basit mantık yürütelim. Şimdi Suudi Arabistan'da niye fazla çıkıyor? Çünkü bir yerin birkaç metre altından çıkıyor. Pensilvanya'da on altı metreden çıkıyordu ve milyonlarca ton. Sonra bu milyarlarca tona ulaştı. Peki bize ne söylendi? O altta böyle sıkışmış havuzlar. Bu böyle şey değil yani komşunun petrolünü alamazsın. Niye? O orada bir havuzdur. Kapalı havuz şeklinde oluyor. Peki milyarlarca metreküplük koca boşluklar. Bütün Suudi Arabistan'ın altı boşalmış olması gerekiyordu. Şu anda Suudi Arabistan her an çökebilir arkadaşlar. Bu salakların ya da bize, onlar salak değil, biliyorlar işin ne olduğunu. Jeologların bize yutturmaya çalıştığı ya da medyanın bize yutturmaya çalıştığı gibi değil işler. Bütün Suudi Arabistan'ın altı boşalmış olurdu şimdiye ya. Bütün Pensilvanya'nın altı boşalmış olurdu. <laughs> bu, bu da ucu nereye gidiyor? Tabii ayrı espriler çıkacaktır buradan.
Bunu da bir göz önünde bulundurun. Bakın Siyonistler bu işi başından beri biliyordu. Yani bu çok eski, ta Mısır dönemi oradaki Yahudilerin haritasıdır. on sekizinci yüzyıl, şurada gösteriyor, on dokuzuncu yüzyılda tekrar canlandırıldı. Yani bin sekiz yüzlü yıllarda daha petrolün adı anılmazken, ne işe yaradığı bilinmez, kötü karşılanırken bile bakın shale oil. Yani petrol dünyanın altında bir deniz olarak gösteriliyordu. Çeşitli yerlerde dünya yüzeyine yaklaşıyor. Ama siz onu bir yerden kanal bulduğunuz zaman biten bir şey değil ve bütün dünyanın ihtiyacını sonsuza kadar, yani kıyamete kadar karşılar. Bu haritada e, gördüğünüz gibi altımızda deniz, üstümüzde gök kubbe. Yalnız bu haritadan etkilenen düz dünyacılar şöyle var. Güneşle ay kubbenin üstündedir. Onlar tek kubbe düşünmüşlerdir. Bizde ise yedi gök katmanı vardır. Ee, bunu da göz önünde bulunduralım. Ha, bu haritaya bakarken bir konuya daha bahsedeyim. Ee, şu anki Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın o zaman başbakandı. Danışmanını ben getiriyordum Hasan Ölücel'e Kartal'a bir konferans için. Ona sordum neden petrolümüzü çıkarmıyoruz diye. O da benim konum değil dedi. Kültürle ilgiliydi o. Ondan sonra tam herkes inerken o bekledi, ayak diredi. Herkes çıktı. O arabada benimle yalnız kaldı ve kulağıma eğilerek dedi ki ben de bakana sordum dedi. Bakan dedi ki petrolü çıkartalım da Amerika tepemize mi binsin? Yani bizim ülkemizde üsttekiler çoğu şeyi biliyorlar. Düz dünyayı da biliyorlar. Her yerde olan petrolleri de biliyorlar. Ve size şunu da söyleyeyim. Yani sırf Doğu, Doğu Akdeniz'de ya oradaki bir kişiye Bloomberg ne açıkladı? sekiz yüz milyar metreküp. Yani orada neye dayanarak açıkladı? Bir çalışana göre. Yani orada öyle üç yüz milyar metreküp falan <laughs> doğalgaz yok. Ee, o açıdan bitmez tükenmez mevzu sizin askeri gücünüzün olması. Çünkü uluslararası hukukta şöyle bir terim vardır. Güçlü olan haklıdır. <laughs> Ee, bu şekilde yaklaşırlar. Ben alabiliyorsam benimdir der. İngiliz, İngiliz atasözüdür bu. <laughs> Alabiliyorsam benimdir ya, İngilizlerin atasözü. O açıdan siz e, belli bir güce ulaşırsanız e, kendi kaynaklarınız size her şekilde yeter.